İstanbul'un en ünlü caddelerinden biri Etiler'deki Nispetiye Caddesi'dir ya da Nisbetiye Caddesi demeliyiz. Caddenin ismi tabelalarda iki farklı şekilde yazıyor. Dolayısıyla doğru ismin hangisi olduğu konusunda da kafalar biraz karışıyor.
P, P'li diyorum, Nispetiye.
Siz peki?
Nispet. P. P.
Tabelaya bakalım, arkada yazıyor.
Nisbetiye, T, B ile.
Bir cadde iki isim. Kimi tabelalarda Nispetiye Caddesi, kiminde Nispetiye Caddesi yazıyor.
Nispetiye, Nispetiye, Nispetiye.
Etiler'deki caddenin adı konusunda bir karışıklık var. Caddenin adı levhalarda dahi iki şekilde yazıyor. Burası Beşiktaş ilçesine bağlı bir cadde. Caddenin adı konusunda bir ikilem var. Bazı tabelalarda Nispetiye yazarken bazı tabelalarda Nisbetiye yazıyor.
Nispetiye. Beyle.
Bakın orada hangi harfle yazıyor?
P ile yazıyor ama normalde B ileymiş.
Büyükdere Caddesi.
Nispetiye mi? Betiye değil, P. P olduğunu düşünüyorum.
Tabelaya bakalım.
Hmm. Evet, B. Bilmiyordum.
Yazımdaki ikilemle birlikte telaffuzda da bir karışıklık söz konusu. Kimse verdiği cevaptan emin olamıyor.
Ben P diye biliyorum. Ben de yanlış biliyor olabilirim.
Tabii orada ne yazıyorsa odur. Büyük bir ihtimal.
Her gün caddeyi kullananların bazıları bu ikilemin farkında bile değil. Ama çevre sakinleri tabelaların düzeltilmesini ve ortak bir isimle karar kılınmasını istiyor.
<laughs> Şu an çok kafam karıştı.
B'dir. Nispetiye. Nispetiye. B'dir herhalde doğrusu bence.
P, T, Ç e, ünsüzlerine göre P olması gerekiyor bence.